Eski zamanlarda bir gün, küçük bir Yemenici dükkanı. Etrafta yemeni ve deriler var. Bir usta ve çırak çalışmaktadır. Arada sırada gelip giden müşteriler var. Çırak zayıf ve kısa boylu bir delikanlı. İşini çok seviyor. Öğrenmek için kendini hevesle işine veriyor. Ama biraz meraklı. Canım o kadar da olsun. Hani ne demişler, o kadar kusur kadı kızında da olur. Ustanın yaşı biraz geçmiş, saçı sakalı ağarmış. Çırağın ara ara çekingen ve meraklı bakışları oluyordu. Bu arada gelip gidenler çoğalıyordu. Farklı konularda da Yemeniciye gelenler oluyordu. Yaşlı adama kimisi bir mevzuyu danışıyor, kimisi bir konuda icazet alıyor, kimisi de fikrini alıyordu. Bazıları yemeni alma bahanesiyle ustaya yaklaşıyor, usta ne kadar verdiğini göstermeden gelene bir miktar akçe veriyordu. Çırağın meraklı bakışları ardında soru olacağını belli ediyordu. Ustası durumu anladı. Hafif bir tebessüm ile "Hadi sor, çatlayacaksın meraktan," dedi. Çırak hemen "Oh be" diye içini çekti ve arkasından soruyu o çok sevdiği ustasına sordu. Usta, ne vakittir yanında çalışırım. Şaşkınlıktan kendimi alamadım. Ne yalan söyleyeyim, bunca işi bir arada nasıl yapıyorsun? Usta elindeki iğneyi önündeki taburenin üzerine bıraktı. Mavi gözlerini çırağa doğru dikti. Sonra cevap verdi. Evladım, senin yaşındaydım. Ben de bu tarz sorular ile kendimi meşgul ediyordum. O dönemde babam, hocam ve ilim irfan sahibi olan kim varsa aynı benim gibiydi. Zihnim çok karışıyordu. Sonra aniden büyük bir manevi yolculuğun içinde buldum kendimi. Bu yolculuğun başlangıcı beni şu üç şey ile karşıladı. Fikir, zikir, şükür. Tam yolculuğa alışmaya çalışırken sonrasında şu üç şey ile devam ettim yolculuğuma. İrade, azim, ziyade. Bir de baktım ki kendimi bir nimet havuzunda bulmuşum. Onlar ki beni ziyadesiyle değiştirdi. Kelam, sünnet, İslam. En sonunda insan olmanın son merhalesi ile müşerref oldum. Beni bu mana aleminin içine bugünlere getiren tefekkür, tevekkül, teveccüh. En sonunda senin sorduğun sorunun cevabını buldum.
Meraklı çırak ustasının lafını keserek hemen sordu. Peki ustam, nedir sorumun cevabı? Sabret evladım, sabret. Usta cevabı ile büyüklüğünü gösterecek ve çırağı öyle bir etkileyecekti ki çırak o anı bir daha asla unutmayacaktı. altmış sekiz yaşındayım. Bu yaşıma kadar işimde, evimde, her daim yanımda olanın varlığı sanki bana tecessüm ediyormuş gibi yaşadım. İşlediğim her amelde hep o yüce varlığın tecessümü vardı. İşte evladım, bu da bana insan kamil olmayı, ardından da şu üç mükemmel yaşam felsefesini tasavvuf dairesinde öğretti. Doğduğunda Allah ile, yaşadığında Allah ile, öldüğünde de Allah ile var olmayı. İşte sorduğun sorudaki sır sadece bundan ibarettir. Çırağın cevap çok hoşuna gitmiş ve şunu söylemiştir. Ustam, ben de inşallah bu sırra mazhar olurum. İnşallah çocuğum, İnşallah.